Ahali, bu videoyu sırf biraz macera olsun, gırgır olsun diye çekiyorum. Şu anda çünkü kaybolmuş durumdayım. Ee, biraz yattım. Saat yedi buçuk gibi uyandım. E, baktım otelde var. Hiç kimse yok. Zaten pek kimse de yokmuş. E, bana zaten demişlerdi akşam biz yedi buçuk sekiz gibi yediden sonra e, nehir kenarına gideceğiz. İşte bu sokak lezzetleri olan bir yer var. E, ben kalktım, kimse olmayınca da ya ne var ne var ne var, burada da mı benimle uğraşıyorsunuz? Hadi işine bak. Neyse, kimse yok. Ah, hadi dedim ben çıkıp biraz hava alayım yani. Yoksa uyuyup kalırsam gece yarısı uyanacağım. Biyolojik saat buraya uygun olsun diye dedim biraz dolaşayım da gelir öyle yatarım. E, fakat kaybolduk. Durum onu gösteriyor. Şimdi internet da almadık. O arkadaş gelince yaparız dedi. E, şimdi Siem Reap sokaklarında işte iş olsun. Kim ne kadar görünecek. Siem Reap sokaklarında dolaşıyorum. E, oteli bulmaya çalışıyorum. E, bulacağımdır da muhtemel yani. Çünkü çok karıştırmayayım diye zaten sağa sola da sapmamıştım. Ama nasıl oldu anlamadım işte, zaten bilemiyorsun. Nasıl oluyor, ne oluyor anlamadım. Ama buralardan bir yerlerden büyük bir ihtimalle ben onu çıkaracağım. Otele varacağım. Evet, lütfen ilk gece maceramız böyle bir şey oldu galiba. İlk edindiğimiz derste ne olursa olsun internet paketin olmadan hareket etmemek olacak herhalde. Otelde var, bir çıkar gelirim. Bir meyve falan alırım. Bir şeyler yaparım. Geceyi öyle atlatırım. Yarına da Allah kerim diye hareket etmiştim. Ee, ama işte şu anda geldiğim yoldan aynı şekilde gidiyorum sözde. Yani hoş birkaç defadır geçiyorum zaten geldiğim yoldan. Şu gördüğünüz işaretler de bu arada şey, ee, galiba işte bir nevi eczane gibi bir şey herhalde anladığım kadarıyla. Eczane, sağlık ocağı gibi bir yer. Neyse, internet paketim olunca bunları atacağım. Daha doğrusu otele varınca bunları atacağım ama burada işte şehirleşme, yapılaşma yok. Görüldüğü gibi sokaklar böyle. Sağdan soldan havamam köpekler çıkıyor ama bilmiyor ki ben de yarı dört ayaklı salları sayılırım. Havlıyorlar, havlıyorlar. Bir şey çıkmayınca geri vites yapıyorlar. Durum hakkında yine bilgilendiririm. Şimdilik böyle olsun. Aramadayım. Aram. Otelimi bulmaya çalışıyorum. Bulamazsam da geceyi bir yerde geçiririm. Sorun değil.